Peki ne kaldı aklında o kitaplara dair?
Evet. Kırık Hançer'de falan böyle bölümler var. Bölümlerde garip olaylar oluyor.
Hı? Garip olaylar. Ne gibi?
İşte bir yere gidiyorlar, tamam mı? Oradan geri haber alıyorlar falan, geri gidiyorlar. Öyle öyle işte.
Enes çok açıklayıcı oldu gerçekten. <laughs> Peki Yavuz Sultan Selim'le alakalı neler söyleyebilirsin?
Yavuz Sultan Selim neydi? Babasıyla mı ne savaş yapıyordu herhalde.
E
Oradan ötesine bak hatırlayamadım.
bunun Yavuz Sultan Selim'in dizisini izleseydin ya da filmini izleseydin unutur muydun?
Unutmazdım herhalde, bilmiyorum.
Evet, unutmazdın. Aynen.
Çünkü gördüğün için gördün.
Çünkü aynen gördüğünde daha kalıcı oluyor bilgiler.
Aynen.
1, 2, 3. Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Umarım hepiniz iyisinizdir. Öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Tuttuğunuz oruçlar, ettiğiniz dualar kabul olsun inşallah.
Amin.
Evet, bugün konumuz ne Enes?
Kitaplar.
Bu videoda size kendi deneyimlerimizden yola çıkarak kitapların faydalarından bahsetmek istiyoruz. Peki Enes'ciğim, kitapların sence faydaları neler? İnsana ne katıyor?
Kitap. Kitap mı?
<laughs> Bilememen çok normal.
Yok.
Gerçekten uzmanına sordum şu an.
<laughs> Yok, okudum ya.
Ne okudun?
Beyaz Kanatlı Vampir serisi okudum. 5 kitap.
Evet.
Yavuz Sultan Selim'le Kırık Hançer okudum.
Ne hatırlıyorsun peki?
Onlar. Hangi kitaptan yani?
Kırık Hançer mesela.
Kırık Hançer mi? Kırık Hançer'de şu oluyor. Neydi? Bazı olaylar oluyor.
Bu kadar. <laughs> Konu bu kadar bitti.
Dur. Yok. Padişah bunlara mesaj gönderiyor. Epey bir uzun yoldan falan böyle bazı bir tane hani mesaj hocalar var oluyor ya.
Mesajcılar?
Ha. Anlarsın ha, atla gidiyorlar falan ya, mesaj getiriyorlar yok padişah falan.
Şeyler mi? Evet.
Ha işte onlar getiriyor bunlar. İşte habere duyunca bunlar gidiyor. Epey bir yolları var. İşte bazı yerlerde bunların akrabaları var. Onlar da kalıyor falan akşam olunca. Öyle.
Baş karakterin adını hatırlıyor musun?
Hı?
Baş karakterin adını.
Baş karakter mi?
Evet.
Dur pek hatırlayamıyorum da.
Tamam. Sonuç olarak hatırlayamadık. <laughs> Peki Yavuz Sultan Selim'i hatırlıyor musun?
Hı.
Ne anlatıyordu?
Yavuz Sultan Selim'de pek bir şey hatırlamıyorum yani.
Ne zaman okumuştun?
Ne zaman? Bir ay oldu ya. Yok, bir aydan fazla oldu.
Ne bir ay Enes? Ne bir aydan fazlası Enes? Geçen yıl okudun ya.
Ha doğru diyorsun.
Evet.
Aynen. Geçen yıl okumuştum.
Peki şu Beyaz Vampir serisinde ne hatırlıyorsun?
Beyaz Vampir serisinde başında bunlar İstanbul'da falan böyle. Bunlar şey yapıyor böyle sohbet falan ediyor akşam olunca.
Bu kadar. Konumuz da bu kadar.
Yok hayır.
<laughs> Sohbet ettiler, konuştular, hatırlayamıyoruz. Konuları çok güzel anlattın bize. <laughs> Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Yok.
Peki kitapların faydaları neler?
Kitapların faydaları. Şimdi hızlı <laughs> derin düşünüyorum.
Evet, uzun uzun düşünüyor. <laughs> Acaba ne bulsam? Derin konular.
<laughs> Hızlı okumayı geliştiriyor. Böyle okudukça dışından bir de.
Evet. Hı.
Ondan sonra güzel konuşuyorsun böyle. Düzeltiyor falan filan işte öyle. Düzeltiyor.
Türkçe ne?
Aynen düzenliyor falan böyle okunuşlarını. Böyle konuşmanı falan.
Aynen, kelimelerin okunuşlarını ve telaffuzunu düzeltiyor, değil mi?
Öyle. Aynen. Aynen.
Hmm.
Böyle güzel başka birisiyle güzel konuşmanı öğretiyor.
Evet. Enes'in kitap okumamasını da Enes kendisi tescilledi bu sayede. Kitapların faydalarına geçmeden önce bildiğiniz gibi toplumumuzda kitap okumak çok yaygın olmayan bir alışkanlık. Çok az okuyan bir toplumuz biz gerçekten. Ve çok az okuduğumuz için de çok az sorguluyor, çok az düşünüyor ve çok az empati yapabiliyoruz.
Aynen.
Bu benim fikrim. Değil mi Enes?
Hı hı. Hı hı.
Peki kitabın faydaları neler? İnsanlar ne kadar çok kelimeyle konuşuyorsa bu onun o kadar çok kelimeyle düşündüğünü gösterir. Bir yerde okumuştum, bu da insanların zekasıyla doğru orantılıymış. Yani insanlar ne kadar çok kelimeyle düşünüyorsa eğer onların daha zeki olduğunu gösteriyormuş veya diğer sıradan insanlardan ayıran daha temel bir özellik diyebiliriz. Enes'in de söylediği gibi kitabın en büyük yararları arasında hızlı okumayı ve güzel konuşmayı sayabiliriz. Günlük hayatımızda, özellikle de bizim toplumumuzda günlük hayatta bir günde kullandığımız kelime sayısı çok sınırlı. Dolayısıyla biz ne kadar çok kitap okursak öğrendiğimiz kelimeler o kadar artıyor ve biz de o kadar çok kelimeyle düşünmeye ve o kadar çok kelimeyle konuşmaya başlıyoruz. Ve dolayısıyla kitap okuyan insanlar kendilerini daha iyi ifade edebiliyorlar ve çok farklı konularda bilgi sahibi olabiliyorlar. Genellikle yazarlar hayatlarında anlatamadıkları birçok acı olayı yazarak anlatıyorlar. Kitaplar insana derin bir empati yeteneği sağlıyor. O da şöyle, kitaplar sayesinde birçok insanın, birçok karakterin hayatını öğreniyor. O karakterin yerine geçiyoruz. O insanların yaşadıklarına, onların çektiği acılara, sevinçlerine, mutluluklarına, yaşadıkları her bir duyguya en içten bir şekilde tanıklık ediyoruz. Kitap okurken o karakterin yerine geçiyoruz. Zaman zaman onunla bütünleşiyoruz. Çocuğundan yaşlısına, büyüğünden küçüğüne, suçlusundan suçsuzuna birçok farklı insanı, birçok farklı olay ve karakteri kitaplar sayesinde öğreniyor ve bu şekilde de birden çok insanın hayatına tanıklık ediyoruz. Birden çok insanın hayatını öğreniyoruz ve dediğim gibi bu şekilde de çok derin bir empati yeteneği gelişiyor. Kitap okuyan insan da her türlü insanı kolaylıkla anlayabiliyor, onlarla empati kurabiliyor. Ve ayrıca kitaplar televizyon, tablet, telefon, bilgisayar gibi medya araçlarında olduğu gibi olumsuz anlamda etkilemiyor, sağlığımızı bozmuyor veya Bağımlı yapmıyor. Çok fazla kitap okuyan insanlar oluyor evet, ama bunun hiçbir zaman kötü bir özellik olduğunu kimse söyleyemez. Ama telefonla çok fazla vakit geçirdiğinizde teknoloji bağımlısı oluyorsunuz. Kitapta ise böyle olmuyor tabii ki. Ne kadar çok kitap okursanız o kadar kendinizi geliştiriyorsunuz, o kadar farklı insan tanımış oluyorsunuz. Ve tabii ne tür kitap okuduğunuz da çok önemli. Mesela roman okumak kişinin hayal gücünü geliştiriyor. Bazı romanlarda çok fazla betimleme yapılıyor. Dili çok ağır oluyor ve siz bunlar sayesinde hayal gücünüz gelişiyor. Kendinizi anlatırken, ifade ederken çok fazla kelimeler kullanıyorsunuz ve çok fazla kelimeler öğreniyorsunuz. Makale ve deneme ise sizin sınavlarda genellikle işinize yarıyor. Çok fazla deneme ve makale okuduğunuzda ise birden çok farklı konuda bilgi sahibi oluyorsunuz. Sınav anında ise deneme ve makale okumak sizin soruyu kısa bir sürede okuyup anlamanızı ve soruyu kolayca çözmenizi sağlıyor. Ve ayrıca kitap okuyan insanlar kitaplar hakkında ve okudukları olaylar, konular hakkında konuşmayı çok severler. İki kitap sever bir araya geldiğinde bu onlar için de büyük bir mutluluk. Bıkmadan, usanmadan, yorulmadan saatlerce o konu üzerinde, o kitap üzerinde konuşabilirler. Bir kitabı anlatırken bazı insanlar güzelleme yapıyorsun derler. Fakat kitap okuyan insanlar o kitaptaki olayla, o karakterle ya da karakterlerle o kadar çok bütünleşirler ki dışarıya güzelleme olarak yansıyabilir. Ama gerçek bir kitap sever asla kitapla alakalı konuşmaktan, uzun uzun anlatmaktan asla yorulmaz, bıkmaz. Ve bazı kitaplar bana göre televizyondan daha etkileyici ya da gördüklerimizden daha etkileyici olabiliyor. Çünkü kitaplar bazen bir olayı çok fazla ayrıntısına girerek, çok fazla betimleyerek, derine girerek anlatırlar. Dolayısıyla siz artık o karakterin neden o şekilde davrandığını, neden onu yaptığını, neleri yaptığına en içten bir şekilde tanıklık edersiniz. O karakterin bütün hayat yolculuğuna çıkarsınız ve dolayısıyla siz onu anladığınız için, o karakterin yerine geçtiğiniz için artık bunun üzerinde konuşmaktan yorulmazsınız. Kitap okuma alışkanlığı çok zor edinilen ama edinildiği takdirde de bırakılmayan, adeta bağımlılık yapan ama bağımlılıkların en güzeli olan bir alışkanlık. Kitap okuma alışkanlığını ise sevdiğiniz kitaplardan, sevdiğiniz kitap türlerinden başlayarak edinebilirsiniz. Peki Enes, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Kitaplar faydalıdır. <laughs> Bu kadar yani.
Bu kadar. <laughs> Evet, Enes bu kadar özetledi.
<laughs> Çok kısa bir cümle. <laughs>
Evet ve siz eğer gerçek bir kitap sever olursanız kitapların size katkılarını anlatmakla bitiremezsiniz. Tek bir cümleyle kesinlikle anlatmazsınız.
Evet.
Videoyu da çok uzatmamak adına kitaplar hakkında söyleyebileceklerimiz bu kadardı. Daha fazla uzatmayalım. Artık dilimiz damağımız kurudu. Oruçlu oruçlu. Değil mi Enes?
Harbi ya, çok acıktım. Akşam olsaydı bir yemeğe yeydik ya.
Oh evet, gerçekten midem guruldadı şu an.
Gurul gurul.
Artık enerjimin son raddelerini buraya harcıyorum.
<laughs>
Bütün enerjimi bu videoya harcadım diyebilirim.
Evet. Yani evet.
Evet. Neyse. Sonuç olarak kitaplar ve kitapların faydaları hakkında söyleyebileceklerimiz bu kadardı. Peki bu konuda sizin de eklemek istediğiniz bir şeyler var mı? Siz ne düşünüyorsunuz kitapların faydaları hakkında? Bunu yorumlarda belirtebilirseniz çok mutlu olurum.
Bekliyorum.
Videomuz bu kadar da izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın, sevgiyle, sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Bay bay.
Bitti değil mi? Çok şükür.
Evet.
Çok şükür mü diyorsun Enes? Kaçtı gitti ya.
Ben kaçar.